Eğer bu kişiler bugün itibariyle çalışmıyorlarsa hemen başvurularını yapabilirler. Öncelikle dikkat etmeleri gereken gerçekten şartları sağlıyorlar mı? Yani bugün itibariyle aslında oradaki o kuyrukların da sebebi yok. En önemli şey istifa koduyla işten çıkışının verilmesi gerekiyor. Bugün yapmayla Mart'ın 31'inde yapmanın hiçbir farkı yok.
Efendim Sercan Kahveci ben. Çıkışa hoş geldiniz. Bugün yine çok değerli bir konuğumuz var. Özellikle sgk önlerindeki kuyruklar yoğunlaştı. Nedeni nedir acaba? EYT resmi gazetede yayınlandı. Yayınlandıktan sonra da sgk önünde bir anda kuyruklar oluşmaya başlandı. Aslında herkes bilgisayardan oturduğunuz yerden yapabilirsiniz şeklinde açıklamalar yapmıştı ama kuyrukların nedeni nedir? EYT'liler nelere dikkat etmelidir? İş yerinden ayrılırken hangi belgeleri vermeleri gerekiyor? Hepsini soracağız. Mali Müşavir Murat Bal bizlerle birlikte, sgk uzmanı aynı zamanda. Murat Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Sercan Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Şimdi Murat Hocam zaten günler öncesinde sizle yayın yapmıştık. Yani bu Mart ayında ilk maaşlar yetişemez demiştiniz. Bunu gayet net bir şekilde söylemiştiniz. Netekim de öyle oldu. Şimdi gelişen süreçte de resmi gazetede yayımlandı. Mecliste onaylandıktan sonra resmi gazetede yayımlandı. EYT'liler hemen bir an önce dilekçe verip maaşlarını en yakın tarihte almak istiyor. Fakat bu kuyruk niye oluştu hocam?
Ya tabii bu bildiğiniz gibi biz bunu sizinle yaptığımız yayınlarda da dile getirdik. En ufak bir şey olduğunda E-Devlet'e yeni bir uygulama veya sistem eklendiğinde o bölüm hemen çöküyor bildiğiniz gibi. Yani insanlar bir anda talepte bulunuyorlar. Hatırlarsanız daha öncesinde de böyle bir şey yaşamıştık. İnsanlar soy ağacını böyle 200 yıl önceye dönük olarak E-Devlet'e uygulamaya koymuşlardı. Bir anda 10 gün boyunca o kısım açılmamıştı. Bu da öyle. Yani şimdi 1,5 milyon, 2 milyon 200 bin hemen emekli olacak kişiden bahsediyoruz. Bunların en az 1,5 milyonu emekliliği istiyorlar da. Yani memuriyette kalan bir kısım buna karşı biraz daha soğuk bakıyor. Biraz daha çalışmaya devam edeyim diyor. Ama normal özel sektörde çalışanlar, Bağkurlular, bunlar hemen emekli olayım istiyorlar eğer hak etmişse. Bunun yolu ne? E-Devlet. E-Devlet'e bu kadar yoğun bir giriş olursa ne olur? İşte bugünkü yaşanan olur. Sizinle de ekran görüntüsünü paylaştım. Diyor ki sistemde yaşanan teknik bir aksaklıktan dolayı şu anda ulaşılamıyor. Yani böyle bir durum var. Bu da çok normal. Bunu da zaten en başta söylemiştik biz. Çünkü çok yoğun bir şekilde insanların buna başvuracağını da zaten biliyorduk. Bundan sonra başka başvuru yöntemimiz var mı? Evet var. SGK'lara gidip işte o dediğiniz bu kuyruklar neden oluştu? Manuel olarak başvuru yapmak.
Hı hı.
Tahsis talep formunu elden vermek. Bu şekilde de başvuru yapılabilir. Ama vatandaşlarımızı benim hatırlatmak istediğim bir üçüncü yol daha var. O da iadeli taahhütlü postayla postaneye vermek. Yani bugün itibariyle aslında oradaki o kuyrukların da sebebi yok. O kuyruklara gerek yok.
Çok acele etmemek mi gerekiyor? Murat Hocam.
Ya hem acele etmemek gerekiyor. Hasbelkader bugün verdiğinizi, bugün vermek istediğinizi düşünelim. Gidin PTT'ye verin. Yani SGK'ya vermek zorunda değilsiniz ki. PTT'ye de verseniz aynısı geçerli.
Hı hı.
Kaybolma şansı yok. Elinizde iadeli taahhütlü evrakınız var. Yani ama bizim biliyorsunuz yani en ufak bir şey olsa hemen SGK'ların önüne geçen de hatırlıyorsunuzdur. Cumhurbaşkanımız EYT evet dedi, çıkacak dedi.
EYT çıkacak dedi, evet.
Ertesi gün SGK'ların önünde 7'den itibaren kuyruk oluştu. Halbuki hiçbir şey yapmaya gitmedi insanlar oraya, biliyor musunuz? Yani ne için gitti? Hiç.
Evet.
Sadece işte gittiler, soru sordular, cevap aldılar. Bir kısmı, yani çoğunluk bir kısmı borçlanma amacıyla gitti. Ama o borçlanmayı 10 gün önce de yapabilirlerdi. Yani ya da 10 gün sonra da yapabilirler.
Evet.
Burada bir şey daha, ya seviyoruz, sosyalleşiyoruz.
Biz seviyoruz herhalde kuyrukları hocam.
Bakın o kuyruklarda 3 tane televizyonda canlı yayın yaptık Bağcılar'daki SGK'nın önünde.
Evet.
Size gerçekten söylüyorum, belki o kuyruğun %50'si sadece burada ne var diye gelmiş. Yani sosyalleşmek için gelmiş. Evde oturacağıma demiş, dur bakayım, aa burada kuyruk var, gideyim bakayım ne oluyor orada diye gelmiş. İnanın buna yani. Bunları sordum insanlara. Ve garip geldi bana. Bir şey hatırlatmak istiyorum yalnız burada.
Şimdi buyur Murat Hocam, buyur.
Şimdi bildiğiniz gibi biz burada emeklilikle alakalı birçok şey söyledik insanlara ama emekliliğe nasıl müracaat edecekleri, bunu sağlıyorlar mı? Aslında biraz o konulara da değinmek istiyorum. Yani mesela bugün SGK'ların önünde kuyruk var.
Evet.
Bunlar hali hazırda EYT'yi bekleyen, emekliliğini bekleyen ama çalışmayan insanlar muhtemelen. Yani çünkü önce en önemli şey SGK'lı 4A'lı çalışan için en önemli şey istifa koduyla işten çıkışının verilmesi gerekiyor. Sizin emeklilik başvurusu yapabilmeniz için.
Bu çok önemli.
Yani bu çok önemli. Yani en önemli aslında bu zurnanın son deliği burası. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Burada bir hata yapmamak gerekiyor. Mutlaka ve mutlaka işverenimize bunu hatırlatmak, muhasebecimize bunu hatırlatmak gerekiyor. Emeklilik koduyla işten çıkış yapılacak. Bu yapıldıktan sonra artık E-Devlet'ten veya manuel olarak veyahut da iadeli taahhütlü postayla başvurumuzu yapabiliyoruz. Artık ondan sonrasında herhangi bir sorun yaşanmayacak. Bir şey daha söyleyeyim. Bakın bugün Mart'ın 3'ü.
Hı hı.
Bugün yapmayla Mart'ın 31'inde yapmanın hiçbir farkı yok. Neden biliyor musunuz?
Hı hı.
Çünkü siz bu ay içinde emeklilik müracaatınızı yaptığında bir sonraki ay başından itibaren zaten maaşınız başlayacak. Sizin başvuru tarihinizden başlamıyor. Bir sonraki ay başından başlıyor.
Evet, yani Nisan.
Yani Nisan 1'den başlayacak. Dolayısıyla böyle gidip oralarda kuyruk oluşturmaya, yani 10 gün sonra da yapsanız hiçbir şey değişmeyecek. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Yani 15 gün sonra da yapsanız bir şey değişmeyecek.
Yani bu ayın sonuna kadar süreniz var. Hatta ve hatta Nisan'da da yapsalar Mayıs'ta bu sefer yatacak değil mi maaşları?
Tabii ki bir ay kaybetmiş olur. Ben öyle bir şeyi tavsiye etmiyorum. Tabii ki bir aylık maaşını hak kaybı oluşmasın.
Alsın.
Alsın tabii.
Ama daha 28 gün var, 27 gün var dediğiniz gibi.
Onu söylemeye çalışıyorum. Evet, 27 günümüz daha var.
Evet.
Yani bugün, dün açıklandı, sabah saat 6'da 7'de oraya gidip o soğukta o kuyruğu beklemenin gerçekten manası yok ama yani diyecek de bir şey yok. Bu konuda çok uyarı yaptık ama maalesef bazı şeyler de değişmiyor yani.
Murat Bey, şimdi şey var bir de istifa koduyla gidecek ya işverenden. Bu istifayı işveren belki de işveren lehine kullanabilecek şekilde bir prosedür öne sürebilir mi? Yani işçilerin dikkatli olması gereken noktalar var mı burada?
Şimdi zaten bakın, eğer işe devam edecekse ve işe devam etmeyecekse, yani şöyle söylemek istiyorum. Ben sizin yanınızda çalışıyorum. Siz benim emekli olacağımı biliyorsunuz. Ben geldim, size dedim ki ben emekli oluyorum. İşte benim kodumu bu şekilde verir misiniz? Zaten sizinle benim aramdaki iş akdi o an itibariyle bitiyor. Eğer ben çalışmaya devam edeceksem burada işverenin de işçinin de karşılıklı olarak mutabık kalması gerekiyor. Eğer burada karşılıklı mutabakat yoksa o zaman zaten herhangi bir tarafta istemiyorsa bunu, o iş akdi tekrar oluşmayacağı için o kişi orada çalışmaya devam etmeyecek demektir. Yani onun önceden konuşulması gerekiyor zaten. Gerekirse iş sözleşmesinin tekrar onaylanması ve imzalanması gerekiyor. Yani yazılı olmak zorunda değil ama bir iş sözleşmesi de olabilir kişilerin arasında şirketle. Yani burada bizim dikkat edeceğimiz aslında tekrar işe devam edecek mi kişi, etmeyecek mi? Çıkan kanunda bir madde var. Eğer kişi işe devam edecekse 30 gün içinde tekrar o işe girişinin yapılması gerekiyor. Bu konuda çok önemli. Yani ben istifa koduyla ayrıldım.
Emeklilik başvurumu yaptım ama o şirkette çalışmaya devam etmek istiyorum. İşte o zaman 30 gün içinde tekrar işe girişim yapılırsa ben sosyal güvenlik destekleme primi indiriminden faydalanıyorum demektir. Yani işveren açısından benim daha az yüküm, vergi ve SGK yüküm olacak demektir. Yani bu konuya da dikkat etmelerini istiyorum. Kanun teklifinde bu 10 günde ama kanun çıkarken mecliste önergeyle 30 güne çıkarıldı. 30 gün içinde tekrar işe girişinin yapılması gerekiyor. Bu konuda önemli.
Şimdi bir de şey var. Maaşları merak ediyorlar çok. Yani biz EYT'li olduk ama maaşımız ne olacak? Taban maaş var mı diye merak edenler var.
Tabii taban maaş var. Herkese neyse EYT'liye de o. 5500 lira. Daha düşük bir emekli maaşı olmayacak. Bu demek değil ki bütün EYT'liler 5500 alacak. Tabii ki hayır. Bildiğiniz gibi aylık bağlama oranlarına göre kendilerine hesap edilen maaş bağlanacak. 2000 öncesindeki, 99 öncesindeki aylık bağlama oranları yüksek olduğu için eğer 99 öncesinde daha fazla hizmeti varsa bu kişilerin maaşları daha yüksek olacak. 99-2008 arasında başka bir aylık bağlama oranı var ama 2008'den sonraki aylık bağlama oranı facia. Dolayısıyla bağlamasak da olur, hatta ve hatta daha az çalışmış olsa keşke o dönemde diyorum ben.
Bağlamasak da olur yani.
Yani çünkü o dönemden sonra düşürüyor.
Evet, evet. Ortalamaya yansıyor değil mi?
Ortalamayı düşürüyor. Yani şu anda siz daha çok çalışarak daha az maaş alıyorsunuz gibi bir durum var. Yani bu çok haksızlık yani. Aylık bağlama oranları bakın EYT'den sonra ilk ele alınması gereken SGK'daki olaylardan biri, konulardan biri, mağduriyetlerden biri. Kesinlikle ve kesinlikle bu konuya el atılması gerekiyor. Bugün itibariyle bizim sosyal güvenlik sistemimiz daha çok çalışmayı, daha yüksek ödemeyi teşvik etmiyor. Ve dolayısıyla sırf bu sebepten insanlar yüksek maaş bile alsalar kendilerini asgari ücretten gösterilmesine ses çıkarmıyorlar. Bunun en büyük sebeplerinden biri zaten bir şey değişmiyor algısı.
Evet. Maalesef o aylık bağlama oranlarının bir an önce ele alınması gerekiyor. Şimdi şöyle bir şey olabilir mi? 99 öncesi gibi biz yani %70-75'iydi herhalde bağlama oranı. Şimdi öyle bir sistem yapmak için bir kanun mu çıkması lazım? Ne olması gerekiyor?
Tabii ki yani bu kanunla değişti. Kanunla tekrar düzenlenebilir. Ben tekrar 70 olsun gibi bir rakam telaffuzunda değilim. Benim burada söylemek istediğim şey hakkaniyete dayansın.
Yani ifrat ile tefrit arasında dolaşmayalım.
Evet.
Yani ya 75 olacak ya 25 olacak değil ki. Bunun ortası bulunur. Hakkaniyet çerçevesinde aktöriyel dengede toplanan paranın halka eşit ve adil olarak dağıtılması için bir formül bulunur. Ama bu formül her ne olursa olsun çalışan kişileri daha fazla ve yüksek ödemeye teşvik ediyor olmalı. Eğer bu teşvik yoksa o zaman sosyal güvenlik sistemi kendi ayağına sıkıyor demektir.
Evet.
İnsanları teşvik etmezsen daha yüksek ödemeye o zaman senin gelirin nereden olacak?
Çok doğru. Çok doğru Murat Hocam. Bir de şey var. Siz çok dikkat çekmiştiniz diğer yayınlarımızda da. Staj mağdurları yine mağdur olmaya devam ediyor. Bunlarla ilgili de yine merak edenler, soru soranlar çok. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Vallahi bununla ilgili o kadar çok şey söyledik ki. Yani staj, Bağkur, Bağkur tescil, çıraklık, Bağkur'daki primlerin SG 4A'daki primlere yaklaşması. Düşünsenize bir tanesi 5000 günle emekli oluyor, biri 9000 günle emekli oluyor. Neredeyse iki katı. Yani bunun yanında 4Ç askerlik mağdurları, askeri okul borçlanma mağdurları, tescilsiz stajyerler.
Evet.
<laughs> Bu konudan size bahsetmiştim.
Evet.
Ya tescilsiz, yani hiç tescili yok.
Evet, yayında yapmıştık.
Devlet kendisi kayda almamış. Bu çocukları yok farz ediyor. Stajyerler bugün itibariyle, çıraklar bugün itibariyle, saydığımız bütün dezavantajlı gruplar bugün itibariyle bu trene binemediler. Maalesef o tren dün gece kalktı.
Hı hı.
Herkes arkasından baktı. İnşallah seçime kadar hep bir torba kanundan bahsediliyor ama ben artık yakın zamanda meclis de kapanacak. Çünkü seçim artık atmosferine giriyoruz. Yani tekrar böyle bir torba yasa beklemiyorum artık. Bu konuda maalesef bir mağduriyetleri çözücü noktada bir el atılmadı. Sadece EYT ve o da kademe ile çıkarıldı. Yani diyecek bir şey yok. Bunlar seçim sonrasına kaldı gibi gözüküyor artık. Ama umudu kaybetmemek gerekiyor. Seçimden sonra da bu bir mücadele. Yani EYT dün başlamadı. EYT 23 yıl önce 12 milyon kişiyle başlayan bir mücadele. 23 yıl sonra 5 milyon kişiyle bitti. Aradaki 7 milyon kişi zaten o dönem içinde emekli oldu. Dolayısıyla stajyerler için de aynı şeyi söylüyorum. Yılmak yok, yola devam edilecek. Hiçbir zaman için bir karamsarlığa kapılmadan Bağkur tescil mağdurları da, Bağkurlular da, askerlik mağdurları da herkes yılmadan kamuoyu oluşturarak, sosyal medyayı kullanarak, kendi seslerini duyurarak mutlaka bu mücadeleye devam etmeleri lazım. Kendi hakları peşinde koşmaları lazım. Bakın deprem oldu. Gördük hepimiz. Çok büyük acılar yaşadık. Allah kalanlara sabır, gidenlere rahmet eylesin. O depremde bizim meslek liselerindeki çocuklarımız sobalar ürettiler. Deprem bölgesine gönderdiler. Çadır ürettiler, deprem bölgesine gönderdiler. Çalışmıyorlardı değil mi bunlar? Bunların hizmet hakkı da yoktu. Bunlar kursiyerdi, bursiyerdi. Nasıl oldu peki bu? Bu çocuklar çalışıyorlar.
Evet.
Bir çalışıyorlar. Ekonomiye katkıda bulunuyorlar, ihracata katkıda bulunuyorlar, iş gücüne katkıda bulunuyorlar ve haklarını mutlaka bugün olmasa yarın alacaklarına inanıyorum.
Bizler de aynı umuttayız Murat Hocam. Son olarak özetlemek gerekirse EYT'liler bugün yaşanan kalabalıkla, kuyruklarla beraber söylemek gerekirse, özetlemek gerekirse nelere dikkat edilmeli? Minimum 5500 lira maaş alacak dediğiniz taban maaş ve bu süreçte maddeleştirirsek kaç maddede toplayabiliriz? Nelere dikkat etmeliler?
Öncelikle dikkat etmeleri gereken gerçekten şartları sağlıyorlar mı? Yani borçlanma ihtiyaçları varsa bir an önce borçlanmalarını yapmaları gerekiyor. Şartları sağlamıyorlarsa bunu bir an önce tamamlamaları gerekiyor. Yani bildiğiniz gibi bir prim ödemede kademe korundu. 99'dan sonraki değişiklik korundu. 5000'den 5975'e güne kadar işe girişi itibariyle hangisini sağlıyorsa, eğer burada eksiği varsa ve borçlanma hakkı varsa mutlaka bunu sağlaması gerekiyor. Eğer borçlanma hakkı yoksa çalışmaya devam ederek günlerini tamamlaması gerekiyor. Birinci olarak bu konuda mutlaka ve mutlaka SGK müdürlüklerine veyahut da bilen birine sormaları gerekiyor kendi durumlarını. Bu bir. İkinci olarak şartları sağlayan 4 A'lılar için eğer bu kişiler bugün itibariyle çalışmıyorlarsa hemen başvurularını yapabilirler. Hiçbir sorun yok. Çalışıyorlarsa da mutlaka ve mutlaka kendi istifa dilekçelerini işverene vermeleri gerekiyor. Bu dilekçenin mutlaka ve mutlaka emeklilik ilişkisiyle bir istifa olduğunu belirtmeleri gerekiyor. İşverenin de ve işveren muhasebecisinin de mutlaka çıkışı yaparken o kişinin emeklilik sebebiyle çıkışının yapılması gerekiyor. En önemli konulardan biri bu. Eğer kişi çalışmaya devam edecekse aynı yerde mutlaka ve mutlaka 30 gün içinde tekrar işe girişinin yapılması gerekiyor. Yoksa
Önce bir çıkış yapılacak, sonra tekrar girişi yapılacak. Maaş ve sigorta durumunda değişen bir şey olacak mı?
evet.
Yani nasıl bir yol izlenecek?
Yani o tamamen artık yeni bir iş akdi Sercan Bey. Yani işverenle işçi arasında kaça anlaşır, nasıl anlaşır, tekrar çalışmanın şartları, yeni şartları değişir mi, değişmez mi?
İşverenle işçi arasında.
O tamamen yeni bir iş akdi artık. Eskiden böyleydi diyerek aynen böyle olacak diyemeyiz. O tamamen yeni bir iş akdi, yeni bir anlaşma. Orada nasıl anlaşılırsa öyle devam eder. Yani yüksek de olabilir maaşı, düşük de olabilir maaşı.
Yani bu konuda yeni bir iş akdi çünkü.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum Murat Hocam.
Dikkat edin.
Yani gerçekten bugün hemen zaten sorular da gelmeye başlayacaktır videoyu yayınladıktan sonra. Çok teşekkürler. Bir dahaki programda inşallah zaten bu EYT daha çok su götürür.
Çok.
Bunu da konuşmaya devam edeceğiz.
Evet, sorulan sorular olursa eğer de bu soruları YouTube'da ben tek tek cevaplayacağım.
Peki, bizler de buradan sözünü verelim. Teşekkür ediyoruz bir kez daha. Diğer yayınlarda mutlaka izleyicilerimizin sorularına da yer vereceğiz. Murat Bal bizlerle birlikteydi.
Estağfurullah.
Mali Müşavir, SGK uzmanı. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Çıkışın bugün de sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.